Bu yıl ikinci olarak yapacağım salça yine güneş salçası, ancak bu sefer ocakta bir miktar pişirip güneşte kıvam aldıracağım. Bahçeden topladığım domatesleri salça yapmak için dondurucuda biriktiriyorum. Biraz da bahçeden yeni domates topladım. Domatesleri bir güzel yıkayıp iri bir şekilde doğrayıp pişirmeye bırakıyorum. Bir miktar kaynattıktan sonra soğumasını bekliyorum. Ardından süzgeçten daha kolay geçebilmesi için blenderla inceltiyorum. Çekirdeklerinden ve kabuğundan ayrışması için süzgeçten geçiriyorum. Bu salçayı pişirerek yaptığımız için süzgeçten daha fazla kabuk ve çekirdek kaçıyor içine. Salçada çekirdek ve kabuk görmek istemiyorsanız daha ince delikli süzgeç kullanabilirsiniz. Süzgeçten geçirdiğim salçaları tepsilere ince bir şekilde yayıyorum. Terasta bol güneş alan bir yere yerleştirdim. Tabii ki üstüne tül kapak örtmeyi de ihmal etmedim. Normalde 3 günde olan salça bir haftada kıvama geldi. Çünkü hava durumuna dikkat etmemişim. Güneşte salça yapacağınız zaman muhakkak hava durumuna bakıp ona göre yapın. Güneşte kıvam alan salçaların üstüne zeytinyağı ekleyip dolaba kaldırıyorum.